Burada il başkanı size diyor ki şu an yapacağınız şey bu. Daha öteye gitmeyin.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun sabah saatlerinde gözaltına alınmasının ardından Mersin'de de tepkiler çığ gibi büyüdü. Cumhuriyet Halk Partisi Mersin İl Binası'nın önünde basın açıklaması gerçekleşti. Basın açıklamasının ardındansa vatandaşlar yürümek istedi. Ancak vatandaşlara izin çıkmadı.
Bu işlere tevessül edenler oldu. O zaman da dediler ki bize bazı şeylere alışacaksınız. O zaman da söylemiştik. Hayır, alışmayacağız, direneceğiz. Şimdi de söylüyoruz. Alışmayacağız, direneceğiz. Ve biliyoruz ki dün nasıl ki mahkeme kadıya mülk kalmadıysa bugün de mahkeme kadıya mülk kalmayacak ve bunlar gidecekler. Yine halk burada kalacak, halkın seçtikleri burada kalacak.
Bu bir darbedir. Milletin yerine karar vermek, halkın iradesinin yerine geçmek ya da ona engel olmak için güç kullanmak bir darbedir.